Meral Akşener, Muhammed Yakut ve Peker videolarının binde biri doğruysa sokakta gezemez bu arkadaşlar. İYİ Parti lideri Akşener'den Peker ve Muhammed Yakut çıkışı geldi. Akşener, Muhammed Yakut ve Peker videolarının binde biri doğruysa sokakta gezemez bu arkadaşlar, şeklinde konuştu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın ev sahipliğinde temel atma ve proje tanıtım törenine katıldı. Akşener, burada yaptığı konuşmada, dün akşam tesadüfen Muhammed Yakut diye bir arkadaşın ortaya koyduğu iddiaların olduğu bir video izledim. Muhtemelen birçoğunuz izlediniz. Daha evvel de Peker'in videolarını izledik. Bu iddiaların binde biri doğruysa sokakta gezemez bu arkadaşlar, dedi. Bu ülke ne olmuş? Bu ülkeyi yönetenler ne olmuş? Dün akşam tesadüfen Muhammed Yakut diye bir arkadaşın ortaya koyduğu iddiaların olduğu bir video izledim. Muhtemelen birçoğunuz izlediniz. Daha evvel de Peker'in videolarını izledik. Bu iddiaların binde biri doğruysa sokakta gezemez bu arkadaşlar. Hayatımda ilk defa duydum pırlanta konutları sitesi, Şehrazat sitesi. Bu ülke ne olmuş? Bu ülkeyi yönetenler ne olmuş? Ne olmuş biliyor musunuz? Hazreti Adem kıssasına göre harama el uzattığın dakikada edep yerlerin açılır. Edep yerlerinin açıldığı andan itibaren edep duygun, haya duygun, utanma duygun, hicap duygun kaybolur ve senin için hiçbir şeyin önemi kalmaz. O videodan ve daha önceki videolardan gördüm ki haramın dibine gidilmiş. Eğer doğruysa sokakta gezemeyecek insanlar, döndürüp bize iftira atıyorsa, Sayın Kılıçdaroğlu'na iftira atıyorsa, Meral Akşener'e iftira atıyorsa, Mansur Yavaş'a iftira atıyorsa batsın bu dünya. Bunları yapanlar sokakta gezemeyecekse ve hiç utanmadan sırıta sırıta geziyorsa evet on dört Mayıs'ta her birimize düşen şey şu. Eğer milli gelirimizin çalınmasını istemiyorsanız, gençler nefes almak istiyorsa, bu hırsızlardan hesap sorulmak isteniyorsa, bu arsızlarda, edepsizlerden, hayasızlardan hesap sorulması isteniyorsa on dört Mayıs'ta herkes sandığa gidecek. Herkes yanında bir kişi getirecek, Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı seçeceğiz inşallah. Allah şahidimdir, derim soyuluncaya kadar çalışacağım. Ben Meral Akşener, hakkımda söylenmedik kalmadı. Ama Allah'a şükür hırsız denmedi. Sayın Kılıçdaroğlu, söylenmedik şey kalmadı ama hırsız diyemediler. Çünkü yaşantımız meydanda. Çünkü çoluğumuzun, çocuğumuzun hayatı meydanda. Çünkü bütün bilgiler ellerinde, o her türlü bilgi ellerinde, dolayısıyla onu söyleyemediler. Hepimizin namusuna, şerefine laf, iftira atıldı. Diyordum ki, yahu bunu niye yapıyorlar? Bu nasıl bir şeydir? Bugün o önce Peker'in iddialarıyla, dün izlediğim o Muhammed Yakut'un sözlerinden gördüğüm kadarıyla kendi günahlarını, kendi hırsızlıklarını, kendi adaletsizliklerini, kendi acımasızlıklarını ve kendi hayasızlıklarını örtmek için bu kadar gürültü çıkarmışlar.
Dünden itibaren, ant olsun ki Allah şahidimdir, derim soyuluncaya kadar çalışacağım, İYİ Partililere sesleniyorum, size önderlik edeceğim ve bu seçimi kazanacağız. Hem İYİ Parti'ye oy isteyeceksiniz hem Sayın Kılıçdaroğlu'na. Bir şey daha istiyorum buradaki İYİ Partililerden. Tek tek çalışacaksınız, hem İYİ Parti'ye oy isteyeceksiniz hem Sayın Kılıçdaroğlu'na oy isteyeceksiniz ve on beş Mayıs sabahı hem güneş doğacak hem baharlar gelecek, hem hep birlikte tarih yazacağız. Akşener, A K P iktidarı bize bu sözü söyleyemez, dedi. Hırkız diyemiyorlar, çünkü kendileri hırsız. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, söylemedikleri bir şey var, hırkız diyemiyorlar, çünkü kendileri hırsız. Hırsız deseler hırsızlıklarını çat diye yüzlerine vuracağız, dedi. Bedava olmaz, oylarınızı vereceksiniz. Ben de kimseyle pazarlık etmeden bu ucub sistem değişecek, sonra da başbakan olacağım. Biliyorsunuz Sayın Mansur Yavaş'la Sayın İmamoğlu'nun mutlaka bu sistemin içerisinde olmasını istemiştim. Dolayısıyla bir masada problem oldu. Mansur Bey ve Ekrem İmamoğlu her ikisi geldiler. Şahsıma dair bir talebim olmadığı ortaya çıkınca her ikisini etkili, yetkili Cumhurbaşkanlığı yardımcılığına getirdik. El birliğiyle imzaladık. Bir T V'ye gittim. T V'de dedi ki ilgili arkadaşımız, siz o masaya nasıl oturdunuz? Diyorlar ki, dış güçler oturttu, dedi. Ben de dedim ki, beni o masaya jet hızıyla ikna eden Mansur Yavaş oldu. Kendisi, Beypazarı doğumlu bir Ankaralıdır. Hırkız diyemiyorlar. Bu iki belediye başkanıyla beraber, hem bizler hem Sayın Kılıçdaroğlu, haram yemeden sosyal devleti ortaya koyarak, kayırmadan, adaleti sağlayarak, demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü sağlayarak, gençlerin gelecek hayallerini yeniden inşa ederek önce seçimi kazanacağız. Sonra da bu ucub sistemden el birliğiyle kurtulacağız. elli bin tane dedikodu yapıyorlar, iftira atıyorlar. Artık işleri iftiraya kaldı. Söylemedikleri bir şey var, hırkız diyemiyorlar, çünkü kendileri hırsız. Hırsız deseler hırsızlıklarını çat diye yüzlerine vuracağız. beş on on beş maaşlı danışman olmayacak. sekiz yüz bir milyon dolara Ankara'da bir park yaptılar. Kaç çocuğun K Y K bursu ödenirdi? Kaç gencimize karşılıksız burs verilebilirdi? on altı milyar lira. Utanmaları yok. üç AK Partili müteahhite verildi. Sizin çocuklarınız ağladı, çocuklarınız umutsuz, mutsuz. Bu harami düzeni beraber değiştireceğiz. Gençler her seferinde yanınızda iki arkadaşınızı götüreceksiniz. Sandığa mutlaka gideceksiniz. C H P ve İYİ Parti'yi göreceksiniz. C H P'ye oy verenler versinler tabii, ben İYİ Parti'ye de oy istiyorum. Birleşe birleşe kazanma halinin Türkiye'ye getireceği refahı, hakça paylaşımı, sosyal devlet anlayışını, fırsat eşitliğini göreceksiniz. Ben size bir şeyi söyleyeyim mi, aslında Recep Bey'i de kurtaracağız. Adamcağız bir haftada otuz altı bin imza atmak zorunda. Onun için her şey yanlış. Onun için beş on on beş maaş alan, yan gelip yatan danışmanlar var, haram olsun, zıkkım olsun. Adalet sağlanacak ve hepsinden hesap sorulacak.